Estağfurullah.
Sayın Mustafa Kılıcı Çanakkale Çam Belediye Başkan adayımız olarak, Sayın Ali Osman İçen'i Yenice Belediye Başkan adayımız olarak, Sayın Fercan Kodak'ı Çanakkale Eceabat Belediye Başkan adayımız olarak, Sayın Ahmet Şentürk'ü Çanakkale Kalkım Belde Belediye Başkan adayımız olarak, Sayın Ercan Yılmaz'ı Çanakkale Geyikli Belde Belediye Başkan adayımız olarak, Sayın Didem Güner'i Çanakkale Kepez Belediye Başkan adayımız olarak, Sayın Şerif Tunceli Çanakkale Karabiga Belde Belediye Başkan adayımız olarak kürsüye davet ediyorum.
Gel şöyle. Rıdvan nerede?
Milletvekilimiz Sayın Rıdvan Uzu ve il başkanımızı da alalım.
Rıdvan Bey kardeşim nerelerdesin? Ha, evet.
Geldi efendim.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Hadi bakalım. Tamamdır.
Sayın Mustafa Kodalı, Isparta Yalvaç Belediye Başkan adayımız olarak,
Başkanla da tokalaşalım. Tamam. Efendim?
Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nden geldim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden geldim.
Çok memnun oldum. Yok, benimkini vereyim ya. Evet.
Geyikli Belediye Başkanı oldum Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet. Geyikli Belediye Başkanıymış. Bize katıldı arkadaşımız. Çok.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Gel.
Sayın Genel Başkanım, size nazar değmesin. Ben Kepez. <laughs>
Evet. Çok memnun oldum. Sağ olasınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Sayın Başkanım, tekrar Geyikli'yi alacağız mutlaka. Teşekkür ederim.
Bekliyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Mustafa Kodalı, Isparta Yalvaç Belediye Başkan adayımız olarak.